Videoya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu ne amına koyayım la? Oğlum biraz abone olun lan ayıp olmasın diye. Bir de Discord sunucumu açtım. Gel konuşak. Hadi. Geçenki bölümde motor kazası yapmıştık. <gasps> Ananı Onu hallettim. Shift'te yapınca bende mod var. İşte saate atlıyorsun. Bu lazım oluyor çünkü bazen. Otobüse bindim. Tuşa basıyorum basıyorum amına koyayım. Orospu çocuğu beni indirmiyor. Meğersem bu durakta indiriyormuş. Benim motor da zaten duraktaydı. Orayı çekmedim sıkıcı olur diye düşündüm. Motoru aldık. Sigaramızı da aldık. Şu an aslında araba için her şeyi almış bulunmaktayız. Fakat yapmamız gereken şeyler var. Önce kaçak alkol yapmak için adaya gidip benim kova almam gerekiyordu. Alamadım. Niye bilmiyorum. Vakit bulamadım çünkü yapacak vakit yok. Bunlar artık daha sonra duracak. Kaçak alkolü adaya gittikten sonra yapacağız. Telefon çaldı. Arayan babaanneydi. Bir dakika nerede? Büyük anneymiş pardon. Şeker, sosis ve süt istedi bizden. Lakin ben götürmeyeceğim amına koyayım. Çarşıya o daha yakın. Ben traktörle 2 saat yol çekemem. Bir de bir adam aradı beni. Tüm saman balyalarını çiftliğe topla dedi. Belki yaparız, belki yapmayız, bilmiyorum nasıl yapıldığını da. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün şu gördüğünüz remorkta sanırsam buradaki tüm eşyaları boşaltmıştım değil mi? Evet. Bu remorku bizim odunlara çekeceğiz. Bu remorku dolduracağız odunlarla. Hani en azından sipariş gelirse diye erkenden o odun siparişini kapatalım ki cebimizde para olsun. Çok hastayım. Nasıl oldu bilmiyorum. Ananı sikeyim, oradan bir şey geçti sandım. Tavuğu bayağı bir genişlettim. Rahatsız oluyordum çünkü diğer tavuğdan. Bu daha iyi olur diye düşündüm. Daha da iyi oldu zaten ya. Daha iyi. Görüşü falan açıldı. Buradan geçer miyiz ya? Buradan çapraz geçsek. Geliyor mu dorsemiz? Geliyor, güzel. Amına kodumun dayısı hala yok. Bunu ben biraz araştırdım. Bu muhabbeti şeymiş. Arabanın belli yerlerini toplayana kadar bu lavuk gelmeyecek. O yüzden bugün en azından arabanın alt takımını yapalım ki dayımızın arabasını kullanalım yani. Şimdi odun keseceğiz. O yüzden benim oraya mükemmel bir şekilde girmem lazım da nasıl gireceğiz? Hadi la oğlum, ETS yeteneklerim duruyor mu acaba hala? Tam kırsam. Şimdi toplasam. Oğlum durmuyormuş. Öğrendik. Oğlum bu ne oldu ya? Ay sikeyim böyle işi ya. Bekle, buradan sonrasını aynaya bakarız. Traktörünü sikeyim. Tamam, çok yanaştık bile. İyi şu anda. Bunu buraya çektim ki şey yapmayalım. Mesafeden kazanalım istedim. Aldık baltayı. Bu nasıl yapılıyordu amına koyayım? Bu nasıl yapılıyordu? Aa. Kırılmıyor. Aa oldu. Tamam çözdüm. Hızlı hızlı yapacağım şimdi bunları. Geberiyorum, boğazım çok ağrıyor. Ananın amını sikerim bak ama. Böyle olacaksa bu. İşimiz çok uzun amına koyayım. Şunu kullansak. Bu ne bok? Odunluk. Aha.
Ne kadar alıyor ki içine? Ama oraya gitti. Yani bugün amacım şey, bu römorku doldurmak. Onun haricinde ne yaparız bilmiyorum ya. Benim dün o aldığım yemek poşeti yarak gibi kalmış yerde. Gittim onu düzelttim, dolaba koydum. Koymazsam çünkü o bozulacaktı. Bir de bu eşyalar aldık araba için. Belki onları bir çeker dizeriz rafları. Ama hani bugün iki şey yapacağım. Bundan eminim. Bu odunları dolduracağız. Bir de arabanın alt takımını yapmak istiyorum artık nasıl yapacaksak. İnternetten video izleyeceğim. Artık kenarına not alacağım. Kenara not alacağım. Ben niye kekeme oldum bir anda amına. Hatta adam ararsa belki bunları da götürebiliriz ya, bu kütükleri satabiliriz. Paramız olsun en azından. Satıp tekrar doldurabilirim. Tabii bunu off steam yapacağım. Şu an niye kayıt açtım? Öyle yani, haberiniz olsun. Hileyle geliş demeyin amına koyayım. Game mode açmış demeyin. Bunları tek tek alırız amına koyayım. Enayi gibi. Bir tane muhabbet gördüm. Forumlardan bakarken, araştırma yaparken şey gördüm. Bu dayı, bizim dayımız, şu mavi karavan var ya. Bunu almak için hani arabanın bir kısmını yapmak lazımmış. İşte alt takımdan şunu takacaksın. Arabaya koltuk takacaksın. Çamurluk koyacaksın vesaire. Bunları yaptıktan sonra mavi karavanın kilidi açılıyormuş. Bir şey diyenler de var, işte tarih vermiş. Bu tarihte gelecek diyenler var. Belki bugün o forumda yazan gibi yaparım. İşte arabanın bir koltuğunu, çamurluğunu vesaire takarız. Ki karavanı alabilirim ya. O karavan, karavan mı diyeyim, mavi araba mı diyeyim. Gerçekten lazım. Gördüğünüz motor sürdük olmadı, traktör sürdük olmadı. Anasını sikeyim. Traktör niye olmuyor? Lavuk çok yavaş ya. Harbiden çok yavaş. Bir de motoru kafa sıkıyor biraz da. En azından o şeyi alsak, mavi arabayı alsak hem eşya taşımamız daha kolay olacak hem de daha hızlı seyahat edeceğiz. Ama hani bugün net şey yapacağız. Bu arabanın alt takımını toplayacağız. Bu odunları fullleyeceğiz. Bir de ben araştıracağım bu tekrardan bu şeyi. Anasından mı konuşamadım.
Anlıyorum.
Odun şey yapıyormuş bu arada. Odun kesmek stresi azaltıyormuş. Aslında o gün şey yapabilirmişiz ya. Hani sigara almayı unuttuk ya. Motorla gitmek ölmek yerine bu odunları keserdik. Siparişin gelmesini beklerdik. Yol üstü markete de geçer. Sigara alırdık da neyse böyle de yaptık yani. Bir şey yapasım var. Bu aldık ya 4 tane lastik. Bu lastikleri daha şimdiden tamirciye bırakasım var. Çünkü onların 2 tanesi falan patlak böyle. Hani lastikleri bırakıp gelmelerini beklerken acaba lastikleri tamirciye versem şey olur mu? Adam al benim arabayı kullan der mi? Bence demeli yani. Değil mi? Büyümüyor artık. Tamam, olmuş bu. Olmuş demek. Buradan geçerken postaya baktım. Telefon faturası gelmiş. Bilmiyorum, kullanmadığım halde telefon faturası gelmiş. Konuştum da gösteriyor ama konuşmadım. Hani acaba ben evde değilken biri aradı da onu görmedik mi? Bu kalsın. Bu traktörü artık o sipariş gelene kadar kullanmayacağız. Duracak burada. Şimdi şu eşyaları dizmek istiyorum biliyor musun? Lastikleri vesaire. Bir de alt takımı yapacağım bugün. Nasıl yapacağım onu da araştıracağım. Bizim akümüz vardı. Nerede bir dakika? Heh. Bu aküyü buraya koyacağım.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Bu zaten sağlam olandı. Bana bozuk olan lazım. Eski olanı pardon. O nerede acaba? Bu aküyü koyacağım şarja. Eğer çalışıyorsa diye. He, bu da çalışıyor galiba ya. Dolu bak şeyi. Ha, sola yatınca bu çünkü ölü oluyor. Bu da sağlam. Güzel. Akü almayabilirmişiz ya. Bak hata yaptım işte bak amına koyayım. Akü almasak da oluyormuş. Ben şeye bakmadım çünkü kontrol etmedim sağlam olup olmadığını. Oradan patlattık mesela. Kaç para gitti amına koyayım boş boşuna. Şimdi o zaman şeyi hallettik. Bu odunları hallettik. Birazdan ben şeyi araştıracağım. Bu arabayı nasıl yapacağımızı araştıracağım. Bir yerden başlayacağım. Şimdi ben birkaç fotoğraf aldım. İnternetten falan baktım nasıl yapıldığına. Bir not defteri oluşturdum. Orada işte neyin ne olduğunu falan yazdım. Bir de telefondan çektim bunu ki oyunda durmadan altı atmayalım. Şimdi bu alt çerçeve denilen mevzu bu ön süspansiyonumuzun ana parçasıymış. Ha, bu buraya aha. Evet. Bir de bunun bir anahtarı varmış. Onları da aldım. Tüm anahtarları vesaire aldım. Bir tek anahtarların yerini bilmiyorum. O da hani bakacağız artık ya. Heh, bak gördün mü? Ama benim klavye böyle bozuk olursa şimdi bu arabayı böyle ben yavaş yavaş yapacağım. Eğer video kısa olursa şey düşünüyorum. Adaya gidelim. Ha, bu işleri ne kadar erken halledersek o kadar çok iyi. Çünkü kovayı almamız bizim ananı sikim telefon düştü. Arabamızın alt takımı şu anda bitmiş bulunmakta. Diğer bölüm büyük ihtimalle motoru yaparız. Motoru tamamlarız. Üçüncü bölüm bunların bağlantıları vesaire var. 4 de yanlış değilsem elektrik oluyordu. Ben izledim biraz video. Şimdi bakayım bir saat kaç. Ona göre adaya gitme kararı alacağım. Saat geçse gitmeyeceğim çünkü hava kararacak. Değil sanki ya, yetişiriz gibi sanki. Bilemedim şimdi de. Bakalım saat kaçmış. Saat şu an sanırsam 12. Ben gidip gelirim ya. Oraya gitmem lazım ki şu casual'ları erkenden yapalım yani. Diğer türlü gerçekten çok zor. En azından arabamızın alt takımı şu an bitmiş bulunmakta. O da iyi yani. Alt takım bitti. Bir sonraki bölüm ne yaparız bilmiyorum. Ben biraz da off-stream'e takılacağım. Bu oyunu çok seviyorum ve sadece kayıtlarda oynamak istemediğim bir oyun bu. Oynayayım, takılayım, edeyim vesaire. Önemli bir şey olursa o zaman işte açarım videoyu.
Aa, çalıştı. Yanlış değilsem ada hangi taraftaydı biliyor musun? Şurada. Gördük bak. Ada şurada. Bizim ev burada. Artık burayı bir şekilde bağdaştırmamız lazım. Şimdi adaya gideceğiz. Oradan almamız gereken işte çaydanlık vardı. Pek kullanmasam da alacağım yani. Dursun evde. Odunluk var. Kova var. Kaçak alkol için. Bu şekilde yani. Başka bir şey yok. Büyük ihtimalle 4. bölümde ben komple arabayı yaparım. Artık yavaştan bu arabayı test etmeye başlarız. Bir sıkıntısı var mı yok mu gibisinden. Acaba giderken bunu açsam bir şey olur mu? Deneyelim mi? Denemeyeceğim, korktum. Bak tam buradan gelmişiz. Burayı unutursak yarrağı yeriz. Bakın şey burası bizim yazlık evi burası. Burada bizim eşyalar var. Sabuna falan var. Bunları alacağız şimdi. Buraya yükleyeceğiz ve sonra geri eve gideceğiz. Bana bir soru sorsalar mesela, kafama silah vurdular. Gözümü bir açtım. Karşına bir tane bilgisayar var. Diyecekler ki Yasin, ömür boyu oynayacak bir oyun olsa onun harici bir oyun oynayamasan ne oynarsın diye bir sorsalar ya RimWorld derdim ya da bu oyunu derdim yani. Ama RimWorld'de mod kuracağım yani, öyle kuru kuru oynamak yok, onu söyleyeyim baştan. Umarım dönüş yakıt yeter ya. Yetmezse sıkıntı. Burayı size biraz göstereyim mi ben bak. Burada ilk alacağımız şey kesinlikle şu. Balık tuzağı. Olur da babaannemiz bizden balık isterse balık tutma yöntemimiz bu olacak. Olta yok çünkü oyunda. Modu var da bilmiyorum ya. Burası bizim yazlık evi bak. Çok güzel ev ama çok küçük işte. Çaydanlık, fincan, havai fişek poşeti. Bununla var ya ben anasını sikiyordum evin falan böyle. Arabayı yakıyorsun, patlatıyorsun havai fişekle. Aa bak kamera. Kamera bulduğum iyi oldu. O kamerayla şey yapacağım. Bu video kapakları var ya, onları yapacağım. Çekici fotoğrafını çekeceğim falan böyle. İyi oldu onu bulduğumuz. Ne varmış başka? Gaz lambası. Bunu mesela uyurken açarız. Olur da telefonumuz çalarsa etraf karanlık oluyor ya. Oradan önümüzü buluruz bundan hızlı hızlı. Ve bunun bir yakıtı yok yani. Bu direkt böyle tuşu var. F tuşu. Basıyorsun sabaha kadar yanacak amına koyayım. Benim en sevdiğim şey kamera ya. Şu şeye baksana. Çok iyi gösteriyor bence. Güzel düşünmüşler kamera efektine. Oyun çok güzel oyun ya. Bakma 600 MB olduğuna. Harbiden fena bir şey yani bu oyun. Gerek modlaması olsun, gerek forumları vesaire olsun. Harbiden mükemmel bir oyun kendisi. My Summer Car. Ben çok severek oynuyorum oyunu. Bu oyunun serisi bittikten sonra büyük ihtimalle şey çekerim. Minecraft çekeriz. Orada da böyle bayağı bir bildiğin oyunu bitirmeye oynarım diye düşünüyorum. Bir kere bitirebildim Minecraft'ta hayatım boyunca. O da nasıl bitti biliyor musun? Bizim bir arkadaş var Kaan, Yasins vesaire. Onlar sonradan bıraktı ama ben de Kaan bitirmiştik oyunu. Ya bitirmekten kastım ejderhayı kesmiştik. Herhalde ejderhayı kesince oyun bitiyor. Değil mi? Tamam ya, başka alacağımız bir şey yok herhalde. Şu var, odunluk. Bunu alacağız. Ben bir yerde görmüştüm. Artık adam bunu modla mı yapmıştı bilmiyorum. Odunluktan bayağı bir vardı 5-6 tane. Ben bulamadım ama. Yanlış değilsem burada bir tane var. Evde bir tane var. Başka yok. Bakacağız artık, onları da arayacağız. Karşımıza çıkarlar herhalde. Şu kovayı şöyle atalım. Yalnız biz bunu her attığımızda bu gemi bizden uzaklaşıyor. Odunluk. Allah dur.
Tekneye bin. Aa, böyle bir şey var. Tamam o zaman dur, gerek yok. Bu ne? Fincan, bunu da alacağız. Tam başka bir şey yok herhalde burada ya. Şimdi bunu çalıştıracağım. Sonra eve gideceğim bak. Ne demiştik? Sağ tarafı boş. Biz sol taraftan gideceğiz demiştik. Yani burası oluyor herhalde bizim ev. Ya da burası mı oluyor? Burası oluyor büyük ihtimalle ya, burası. Bakalım Satsuma'yı yaptıktan sonra neler yaşayacağız? Araba gidecek mi? Motor patlayacak mı? Piston kıracak mı? Çok sıkıntı ya. Ama yaptığımda da çok rahatlıyorsun bak, Allah var. Harbiden rahatlıyorsun. Gece seni arayan bir tane sarhoş var. Ona bile gidip alıp geliyorsun yani, sen düşün. O sarhoş alıp geliyorsun o arabayla. Full basıyorsun gidiyorsun kanka. Olur da kaza yaparsan kemer var amına koyayım. Kemer takıyorsun, ölmüyorsun zaten. Ben hasta olunca sigara kullandığım için nefes alıp vermekte çok zorlanıyorum. Bak normalde sikimde olmazsınız tamam mı? Ama harbiden sizi sevdiğim için, belki yaşınız küçüktür. Ben de çünkü küçükken sigaraya bu şekilde başlamıştım. Havalı buldum. Amına koyayım duman atıyorlar ne güzel bir şey demiştim. O günden beri bak sesimi duyuyor musun? Benim boğaz ağrımı duyuyor musun? Bak. Nefes alışverişteki zorlanmayı. İçmeyin vallahi hayatınız sikilir bak. Ya kendini düşünmüyorsan evini düşün. Ben aktif olarak odamda sigara içtiğim için nereden baksam ben bu evi her 5 senede bir boyatmak zorundayım. E çünkü mecburum. Evin boyası sikiliyor. Kışın da kimse balkonda içemez yani. Hava soğuk oluyor. Onu geç. Ailen mesela. Ailen pasif içici olacak senin yüzünden. Ya sigara kadar kötü bir şey yok. Başlamayın, içmeyin yani. Şimdi mekana geldik. Eşyaları tek tek taşımak yerine traktörü çekeceğim. Şimdi ben römorku buraya çekmeyi düşünüyorum. Evin önünü kirletmesin yani. Şurada dursun. Kalsın şurada. Gidip römorku sökeyim şimdi bir. Nasıl sökeceğiz? Heh. Tamam oldu. Dursun şurada. Ben buradan içeriye eşyaları yükleyeceğim. Tek tek atacağım çünkü bunları tek tek götürürsek ölürüz amına koyayım. Enayi işi. Traktörümüz var. Traktörü atalım böyle. Bunların dizilimini... Ne oluyor la? Uykumuz varmış bizim bayağı. Nasıl oldu? Biz çok fena bug'a gireceğiz. Çok sıkıştık çünkü orayı. Kapıyı nasıl açacağız değil mi? Öyle bir mevzu var. Oğlum bu ne uyku sersemi ya? Allah'ım ya Rabbim. Şimdi tüm eşyalarımızı çıkartacağız bu şekilde. Kameramızı vesaire. Bunları dizeceğim. Şu kamerayla dediğim gibi fotoğraf kapağı yapacağım. Kamera çünkü gerçekten çok güzel görünüyor. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben beğendim. Çok iyi ya. Amına koyayım şunun güzelliğine bak. Hangi tuşa fotoğraf çekiyoruz acaba? Aa, fare orta tuşuymuş, tamam. Ben yatayım ya. Bu böyle olmayacak. Geberecek amına kodumun çocuğu. Hem çiş hem duş hem de sigara. Bu oyunun taktiği bu bak. Neyse yani. Bugün yapacaklarımızı yaptık zaten. Günü sonlandıralım hocam ya. Saat kaçmış? Yani yat save alsam çıksam gündüz olur zaten. Bugünlük bu kadar hocam. Görüşürüz.